Dın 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 dın.
Arkadaşlar Beren'e bakın.
Dın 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 dın. Beren'e bakın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi videoya başlıyoruz ve yirmi dört saat boyunca mavi dermişim, pembe. Evet, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ellerimiz de pembe ama Beren'in evi pembe olmuyor.
Evet. Ama ikili üstüne pembe yapalım. Demin bana bir tane top toplama işlemi sorsana.
Ne?
Bana çarpma işlemi sorsana.
on beş çarpı iki.
Bilmem ki, çünkü bizler bilmiyoruz. Bilmiyorum ki.
E, otuz. Bunun bunun ne ne zoru var? otuz otuz.
Ben öğrenmedim ki.
on beş kere on beş, on beş artı on beş, otuz. <laughs> on beş çarpı iki ne demek söyleyeyim mi? otuz. on beş artı on beş, otuz. <laughs>
Aslında çarpma tablosu ezberledim. Hadi yemek yap, yap yap.
Ben gidiyorum, bay bay. Ben gidiyorum.
Yemek yap, çok acıktık.
Ben gittim.
Ben de geliyorum.
Kapıyı kapattım ama.
<coughs> Pardon.
Hadi gel.
Neredesin? Dursana. Oğlum ne yapıyorsun?
Gelsene.
Ben gizli bölme.
<laughs> Evet.
Ben bu gizli bölmeyi bilmiyorum ki.
Ya hadi gel. Hadi Beren gel.
E bilmiyorum ki.
Nasıl? Kitaplığın oradayım.
Kütüphane mi?
Evet.
E ben de kütüphane mi? Az önce.
Hı?
Oo.
Ya hadi gel gizli bölmeye ya.
Geldi.
Yoksun.
Girdim ama
Gelsene.
kitabın, kitabın içine girdim.
Ya gelsene.
E buraya mı?
<laughs> Arkadaşlar hadi bakalım hikayeye başlayalım. Oo, kardeşime bakayım ya.
Bayağı da acıktım. Bayağı da acıktım. Bari hamburgerciye gidelim.
Evet.
Ne yapıyor acaba kardeşim? Beren neredesin? Evet. Beren ablacığım neredesin? Nerede bu Beren ya? Allah Allah.
Ben
Ya Beren. Hamburgerciye gidelim mi diyecektim ama sen yemeyeceksin.
yani ay abla.
Çünkü çok şımardım bugün. Ben gidiyorum. Hadi gel.
Ben ne yiyeceğim? Bari ben pizza yiyorum mu?
Hayır, ben sana evde bir şey yapacağım.
Ne yapacağım?
Hmm. Ne yesin? Ne yesin, ne yesin?
Bari tavuk şey yapar mısın?
Tamamdır.
Abla tavuk. Abla tavuk. Taco taco.
Ben sana ne yapacağım, ne yaptığımı biliyorum canım. Gel. Ay.
Bize ot mu yedireceğiz?
Ya hayır, saçmalama. Ya bagajdaydı araba, nereye gelmiş? Hadi bin. Gidiyoruz.
Bunu da yiyecek miyiz?
Beren yemeyeceksin. Vallahi şimdi yemezsen kendini ateşe falan sokma da. Aslında benim söylediğim şey Beren'in aklına güzel bir şey getirmişti.
Durdur bir.
Bir kayıt. Ah, hadi gidelim.
Hamburger, pizza.
Sen hamburger yemeyeceksin. Gel.
Bari kek çatarı mı?
Gelsene.
Ama bana balık. Ay ama ben balık.
Otur. Ben hemen alayım.
Bana
Sana almayacaksın. Sana dur, yemeğini vereyim sana.
ben de yiyeceğim.
Bekle. Sana yemeğini vereyim.
Açım ben.
Tamam, vereceğim yemek.
Of ben de yiyeceğim ben.
Ya hayır, bırak.
Bari bisküvi yiyeyim ya. Açlıktan öldüm.
Of tamam, al sana yemeğini koyuyorum. Al senin yemeğini. Al.
Çok kötü.
Of ya, ya sen ya yemezsen.
Ben de yiyeceğim. Dürüm yiyeceğim ben. Ben okul sosisi yiyeceğim. Nam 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 nam. Anne bu daha güzelmiş. Bu da güzelmiş anne.
Tamam.
Oh. Şey abla ben tuvalete gideceğim.
Git. Aslında Beren kendine hamburger almaya gidiyormuş ve bu yemeği hiç sevmemiş.
Ablam görmeden bari, ablam görmeden hamburgerimi yiyeyim. Nerede bu hamburger? Burada. Üf, bu çok soğuk ya. Şunu hemen bir kızartayım. Tamam tamam. Ağzım acıyor. Şöyle bir ısıtsak. Ben yanayım şimdi. Bunları bir ısıtayım. Çok soğuk olmuş ya. Oo. Oo. Aa!
Ay, am nam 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 nam.
Bunu al sesi.
Aa, bir şey geldi.
Aa!
O ne sesi? Aa kızım, kızım ne yapıyorsun? Aa, ben de yandım. Aa, fırını kapatmalıyım. Kapat. Ya kızım ya. Kendini öyle yakılır mı? Of kızım of. Sen hiç akıllan, akıllanmayacaksın. Evet. Oh, hemen götüreyim kızımı hastaneye ya. Öyle atlanır mıymış? Ben kızımı hastaneye bırakayım. Doktora tedavi etsin. Zaten dok- doktorun bende numarası var. O beni arar şeyin işi bitince ya kızımın. Ay, ay. Kim benim arabamı çaldı? Ha? Kim çaldı arabamı? Hadi bay bay. Öf, koşmam lazım. Ay, polise geldim. Koş deyin, koş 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 koş. Kızın ölüyor galiba. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Ay kızımı yatırayım da gideyim bari. Oy. İnşallah iyi olur kızıma. Yat. Yeni hasta geldi mi diye bir bakayım bari ya. Aa, burası kapalı, demek ki yeni hasta geldi. Aa, bu, bu Beren değil mi? Hemen malzemelerimi almalıyım. Ay, malzemeleri aldım bari, hemen gideyim Beren'in yanına.
Beren, Beren canım. Beren. Beren gösteri hemen kalkın. Beren duyuyor musun beni Beren? Beren duyuyor musun Beren? Beren? Beren. Beren diyorum sana söylüyorum. Beren. Beren.
Aa,
Aa yardım yardım. Aa yardım.
aa,
Aa yut. Aa Beren.
aa, şaka yaptım.
Düzelmişsin bakıyorum ki.
Şaka yaptım.
Ya Beren gelsene ya. Gel seni bir kontrol edelim.
Ablam beni hamburger yemedi. Ben de yapma şakası yaptım.
Ya. <laughs> Gel bakalım. Şimdi sana bir kan alacağım. Dur ilk başta bakalım. Tık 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 tık. Tamam iyi. Bir kan alacağım.
O zaman oturayım.
Aa, gel kan alma odasına.
Oturayım mı?
Otur. Otur. Gel biraz ay gel biraz yaklaş bana. Ha. <laughs> Yatma. Çıkı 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 çıkı. Tamamdır. Şimdi ben hemen şunu götüreyim. Götürelim hemen. Heh, götürdüm.
Ben böyle kaldım. Doktor Zehra abla ben böyle kaldım.
Nasıl? Kalk kalk. Gel. Heh. Tamam.
Ben yürüyemeyecek kadar yok.
Şimdi ben şimdi ben ablanı arıyorum. Ben şimdi ablanı arıyorum, tamam mı?
Tamam.
Numarası kaçtı?
Ee, sıfır beş yüz elli üç
Üç.
yazdınız mı?
Evet.
on dört kırk üç
Tamam.
iki yüz on dört.
Bitti mi?
Evet.
Tamam. Bakalım. Tamam. Dı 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 dı. Alo?
Alo merhaba. Şey Beren iyi mi acaba? Tatlım çok iyi Beren. Şimdi gönderiyorum. Siz de gelin isterseniz. Tamam hemen geliyorum.
Abla.
Görüşürüz.
Bir bana verir misiniz telefonu zaten abla?
Beren istiyor. Tamam. Ah.
Alo.
Alo?
Abla ben hamburger almadığın için.
Ne?
Sen bana hamburger almadığın için şaka yaptım sana.
Şaka mı?
Evet.
Bu şaka mıydı?
Evet.
Beren var ya sen çok fena bir canavarsın.
Alın doktor alın. Ay, alın, alın doktor abla.
Alım. Beren, ge Beren gelince seni öldüreceğim.
<laughs>
Ne? Ha, papa pardon.
Doktor abla. Doktor abla.
Hadi ben kapatıyorum.
Ben saklanıyorum burada.
Görüşürüz. Çıkıt. Ablan geliyor canım, ben gidiyorum, görüşürüz. Ben kanalma odasına gidiyorum. Bay bay.
Neden? Benim benim şimdi sen ben
Evet. Ay kardeşimin yanına gidiyoruz. Ay. Hemen gideyim ben. Beren, Beren. Beren, Beren.
Ay ben öldüm şimdi, bittim ben, bittim bittim.
Aa, bu kimin ayağı? Kesin Beren'dir bu ya. Beren, ne yapıyorsun burada?
Kim Beren kim ya?
Beren, kalk.
Beren kim? Be, be, Beren kim ya?
Beren gel. Evet. Ben şimdi seni oradan almayı bilirim. Beren Hanım. Gel bakalım buraya. Gel. Gel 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 gel. Ya.
Kaçtı.
Ya. Bakalım kırığını falan var mıymış?
Gelmeyecek dedi. Abi ay.
Oo, kalçan kırıkmış, ayakların kırıkmış Beren Hanım. Gel bakalım. Beren gel bakalım.
Bakalım.
Kaldım burada. Aa! Ya yardım.
Kaçıyor.
Beren bak bir daha şaka yok. Beren var ya seni öldüreceğim. Beren neredesin? Ya Beren. Kesin şuradadır. Ben onun nerede olduğunu gayet iyi biliyorum. Kesin mezarlığın içinde. Bakalım mezarlığın içinde mi? Yok. Şuraya bakalım. E, mezarlığın içinde de yok. Allah Allah. Nerede bu?
Nereden geliyor bu ses ya? Aslında Beren'in nerede olduğunu biliyor, bilmiyordum. Ama o sesini belirtmişti. Beren neredesin? Beren. Of, nerede bu Beren ya? Aslında Derin ona şaka yapıyordu. Beren neredesin? Beren. Be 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 Beren. Be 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 Beren. Selam.
Hayır.
<laughs> Kaçma bakalım.
Hayır.
Kaçma. Gel. Gel şuraya. <laughs> Gel. Beren. Okula gitmen lazım artık. Sabah oldu. Beren ben eve gidiyorum. Bay bay.
Tamam geliyorum.
Beren gel.
Durdun mu gitmiş ya. Durdun.
Ya, <laughs> ya yine mi ya? Gel. Beren kucağıma gel.
Ağlayayım mı?
Beren kucağıma gel. Bu sefer vallahi şaka yapıyor biliyorum. Ondan dolayı gidiyorum. Evet. Bu sefer şaka yaptığını gayet iyi biliyorum Beren Hanım.
Dur dur dur. Dur.
Şaka yapıyorsun Beren, biliyorum. Evde bakacağım. Evde bakacağım gerçek miymiş yalan mıymış. Kesin şakadır bu da.
Dur aklım.
Şakacı Beren, şakacı Beren, şakacı Beren. Ben bir hemen eve gidip su içeceğim. Dur bakayım sen şuradan. Ben su içeceğim.
Aa, kafam gitti.
Aslında Beren kalemle dizini boyuyordu. Derin görmeden. Ah, suyum çok güzel ya. Gel bakalım dizine bakalım Beren.
Yukarıda bakalım.
Tamam.
Gel bakalım. Açayım dizini çıktı. Aa, vallahi da çizmişsin. Hemen seni doktora götürmeliyim. Koşun koşun, doktorlar var mı? Doktor! Doktor! Doktor var mı? Doktor! Doktor var mı? Doktor! Doktor bebek! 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 Birinin ablası Derin, Beren her zaman bir yerine vurduğu için dans ediyordu ve çıldırmıştı. Doktor bebek! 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 Doktor bebek!
Doktor
Doktor bebek! Doktor bebek! Bebek! Doktor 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 bebek! Bebek! Doktor bebek! Doktor bebek!
Doktor bebek,
Doktor bebek! Doktor bebek! Doktor bebek!
doktor bebek,
Doktor Doktor bebek! Doktor bebek! Doktor bebek! Bebek! Doktor. Ay bana ne oldu ya böyle? Ay ben kızımı hastaneye, ablama, kardeşime
doktor bebek,
Doktor bebek, doktor bebek, doktor bebek, doktor bebek, doktor bebek, doktor bebek, doktor bebek.
Doktor bebek, doktor bebek.
Ablası çıldırmış bir haldeydi.
Oh.
Aa!
Aa!
<laughs>
Şaka.
Ne? Şaka mı? Ay nasıl dans ettim ama ben ya Beren. Bir daha şaka falan yok, tamam mı? Gel içeri. Tamam mı? Bir daha şey şaka yok. Bir saniye.
Doktor bebek.
Bir bakar mısın şuraya? Aa! Beren bir gel. Beren! Ablacım gel bak, yazdığım şeye bak.
Şaka.
Şaka. Anlamadım. Bir durdursan dedim. Dans ediyor bak yine geldi.
Aynen yine dans ediyor. <laughs>
Gel. Hadi.
Ya şaka yok yazacağım, olmuyor.
Hadi. Gel çocuk hadi. Gel dedim küçük.
Tamam dur. Ya şaka niye olmuyor? Ya.
Ne?
Olmuyor, yazamıyorum.
Neyse bak. Gidiyor gidiyor gidiyor.
Ne?
Hadi dedim gidiyor.
Ya hayır ya, bir şey olmaz. Hadi gel. Videoya devam edelim. üç, iki, bir. Aa, hiçbir şey yazmamışım. Neyse hadi.
Abla böyle anlayacağım.
Ablacığım gel.
Gel parmağını götür anlayacağım.
Ne?
Gel parmağını götür anlayacağım. Bir daha sen
Of gel hadi ya. Televizyon izleyelim.
böyle anlasana. Ha parmağını. Bak bir daha e, şaka yapmayacağım ama sen de bana hamburger götür, götürdüğünde hamburger yedireceksin, tamam mı?
Tamam. Tamam hadi gel yanıma. üç saat sonra. Doktor Bebek. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve kendine çok güzel bir yirmi dört saat pembe hikayesi çektik. Ve o zaman görüşürüz.